Yakup Hocam'la İşlem Tamam YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimize sizlerle beraber Türk eğitim tarihinde arkadaşlar bu sefer Osmanlılar inceleyeceğiz. Osmanlıların ilk dönemleriyle onlarla çağdaş beyliklerde ve Türk devletlerindeki eğitim hakkında neler biliyoruz başlığıyla yolumuza devam ediyoruz. Öncelikle arkadaşlar medreselerin önem derecelerinin devlet merkezinde bulunup bulunmamalarıyla geniş ölçüde ilgili oldukları görülmektedir. Yani devletin merkezinde ise eğer bir medrese daha önemli. Diğerleri arkadaşlar taşrada ise yani köy taraflarında ise arkadaşlar buna göre derecelendiriliyormuş diyebiliriz. Osmanlı hükümdarları medreselere, Türk beylikleri ve İslam ülkelerindeki değerli müderrisleri, bilim adamlarını davet etmişler ya da bunları Osmanlı hükümdarlarının bilim sevgilerine, bilim adamlarına gösterdikleri saygıyı duyarak kendi Osmanlı ülkelerine getirmişlerdir. Yani arkadaşlar ne yapıyorlar? Bir beyin göçü var, görüyor musunuz? Dışarıdaki farklı milletlerden insanları ne yapıyorlar arkadaşlar? Topluyorlar ki kendi bilimsel düşünceleri, bilimsel seviyeleri ne yapsın? Artsın. Az önce biz Nizamül Mülk'ün dersini işlemiştik değil mi arkadaşlar? Bundan yaklaşık iki ders önceydi. Orada da ne vardı mesela? Birçok bilim adamı gelip ne yapıyordu arkadaşlar? Anadolu'daki Moğol istilası sonucunda gelen bilim adamları Anadolu'daki ne yapıyordu? Bilgi seviyesini yükseltiyordu diyebiliriz. Fatih'in düzenlemesine kadar, yani Fatih Sultan Mehmet'in düzenlemesine kadar ilk Osmanlı medreselerinde derslerin sıraları kesin olarak bilinmiyorsa da Selçuklulardakilerle aynı veya benzeri oldukları tahmin ediliyormuş. Nakli bilimlerin yanında, yani nakli bilim derken aslında işte tefsir, kıraat, hadis gibi bilimlerden bahsediyoruz. Matematik gibi bazı akli bilimlerde arkadaşlar okutuluyordu deriz. Kitaplar Arapçaydı fakat sözlü anlatımda arkadaşlar Türkçe olarak kullanılıyordu diyebiliriz. Türkçe dili kullanılıyordu. Osmanlı dışındaki beyliklerde medrese, mektep, kütüphane yaptırmışlardır. Karamanoğlu birinci Mehmet Bey bin iki yüz yetmiş yedide ne yapıyor arkadaşlar? Türkçeyi ilk resmi dil olarak kabul eden beyliktir aslında diyebiliriz. Evet, bu dersimizde sizlerle beraber Osmanlı'daki arkadaşlar eğitim sistemine bir giriş yaptık. Selçuklular arasındaki ilişkiyi kıyasladık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.